Kaydırmamak lazım cemaat-i müslimin. An Ebi Hureyre radıyallahu anh kâle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem setekûnü fitenün. Yakında diyor bakın hadis-i şerif. Peygamber Aleyhisselam 1400 sene önce söylemiş. Yakında. Tekûnü demedi bak. Setekûnü. Yakında fitenün, fitneler, bir takım fitneler meydana gelecek. Evet, el kaidu, oturup yerinde duran bu fitneler zamanında, fihe bu fitnelerde hayrun, daha hayırlıdır. Kimden? Minel kaimi, yürüyenden, yani bu işe doğru gidenden hayırlıdır. Yerinde oturuyor adam, bu işe doğru gidenden hayırlıdır. Oturuyor, işine bakıyor, bir şeye karışmıyor. Vel kaimu, yürüyen ise fihe hayrun, hayırlı neden? Minel maşi, bu işe doğru gidenlerden, yani az önce ayakta durandan bu yürüyor. Bu işe artık yol koymuş. Bu işte tabiri caizse kendisine şerit belirlemiş. Allah muhafaza. Bu da tehlikelidir. Vel maşi, yürüyen ise fihe hayrun, hayırlı ne? Mines sa'i, sa'yeden, koşarak. Bu işte en önder. Adam bu işte kendini fitne işinde önder edinmiş. Allah muhafaza. Men teşerrefe leha testeşrifhü. Her kim bu işte haberdar. Teşerrefe manası cemaat fiili burada bak. Lam harfi ceriyle geldiği zaman bak mana ne kadar değişiyor. Lugattan bakarım, oradan bakarım, mealden bakarım değil, bu kaideleri bilmen lazım. Onun için sarf nahiv okuman lazım. Her kim hedef olursa bu işe, Allah muhafaza, her kim bu işe hedef olursa.